Anladım. Parçalar şimdi kafamda oturdu demişiz. İlk harfimiz B. Esra.
Birleştirmek.
Birleştirmek neden olmasın? Birleştirmek cevabıyla birlikte ben de hemen masaları birleştireyim. Ufuk, seni ve Büşra'yı masaya tekrar alayım, buyursunlar.
Tebrikler.
Arkadaşlar 8670 lirayla finalde birlikteyiz. Tebrik ediyorum ama size döneceğim.
Tamam. Tamam.
Çok güzeldi.
Evet, çok keyifliydi.
Evet.
Vallahi çok keyifliydi.
Çok keyifli.
Evet.
Burcu, orada zaten tek şansın şuydu. Hani rakam direkt basıp
Evet, beklemek.
Peki.
belki bir ihtimal deneyebilirdik ama 12 harfli kelime de çok kolay olmuyor.
Evet, evet.
Evet. Olsun.
Neler söyleyeceğiz buraya kadarmış?
Çok keyifliydi. Yani son ana kadar yarışın içinde olmak zaten çok büyük bir keyif.
Evet.
Bence de öyle.
Biz çok eğlendik. İyi ki gelmişiz.
Vallahi biz de çok eğlendik. İyi ki gelmişsiniz. Burcu,
Herkese de katılmasını içten tavsiye ediyorum. Gerçekten çok keyifli.
Evet.
ne güzel söyledin. Efendim her zaman söylüyorum, lütfen sizler de gelin. İşte bazen yarışmaya erken bile veda etsek ki ilk masamız mesela çok daha erken veda ettiler.
Evet.
Ama gerçekten güzel zaman geçiriyoruz. Çıkın çıkın gelin. Kopyaları bendeydi. <laughs> Kendilerini bir noktaya kadar taşıdı ama ne yazık ki buraya kadarmış.
Evet.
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 Burcu ve Ufuk'a kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz.
Teşekkür ederim.
Bizler Esra ve Büşra ile birlikte Lingo Türkiye'de final etabıyla devam edeceğiz. Lingo Türkiye'de final etabındayız. Efendim ben söylemiştim. Bu öğrenci arkadaşlarımız kendilerini bir şekilde finale atmayı biliyorlar. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
8670 lirayla finale geldik. Üçüncü etap dışında diğer etaplarda özellikle kelimelerde de çok iyiydik. Orada biraz Büşra artık finale yaklaşmanın bir heyecanı oluyor galiba.
Ay bir de yanımdan gidince Esra böyle tek kaldım. <laughs> Böyle ay sanki boşluktaymışım gibi hissettim. O yüzden böyle bir tökezledim.
Şimdi ama tekrar yan yanayız.
Aynen öyle.
Ve finaldeyiz.
<laughs>
Şunu unutmayalım, günün kazananı sizsiniz. Ama şu kasamızda biriktirdiğimizin daha çoğunu alalım.
Teşekkürler.
Umarım çok daha güzel yerlere gider hatta bu iş.
Umarım. İnşallah.
Biliyorsunuz size final etabında 120 saniye veriyoruz. Ve önce 4, 5 ve 6 harfli lingo kelimeler soruyoruz. Eğer 4 harfli lingo kelimeyi yakalarlarsa efendim kasalarının yarısı olan 4335 lira onların oluyor. Bence bunu çok hızlı yakalıyoruz. Hemen akabinde 5 harfli lingo kelime geliyor. O kelimeyi de yakalarsak yarışma boyunca biriktirdiğimiz 8670 lira bizim oluyor. Bence bunu da hızlıca halledeceğiz. <laughs> Sırada 6 harfli lingo kelime olacak. Efendim o kelimeyi de bulduğumuz takdirde o 120 saniye içinde kasamızın iki katı olan 17.340 liraya ulaşacağız. Ki bence bu zaten sizin performansınızı düşündüğümde sürpriz olmayacak. Ama orada süremize bakacağız. Güzel bir süre kaldığını düşünürlerse ve devam etmek isterlerse 7 harfli süper lingo kelimeyi soracağım sizlere ki o kelimenin tek başına değeri 100.000 liradır.
Bir de yakalarsak Esra.
<laughs>
Keşke. <laughs> Umarım.
Çok güzel olmaz mı?
Çok güzel olur.
Olur tabii ki.
Bence çok güzel olur. Kelimeyi yakalarsak efendim 7 harfli süper lingo kelimeyi bugün buradan toplam 117.340 lirayla ayrılabiliriz. Benim gönlümden geçen budur.
Hepimiz.
İnşallah.
İnşallah, ama ne yapıyoruz? İlk önce 4, 5, 6'ya bir böyle konsantre oluyoruz.
Evet.
Ona sonra heyecanlanırız.
Evet, aynen öyle.
Evet.
O sonraki iş. Hadi güzel bir final olsun.
İnşallah.
Bakalım.
Size güveniyorum. Bol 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 şanslar diliyorum.
Teşekkürler.
Eğer böyle sıkıntıya düştüğümüz bir yer olursa pas demeyi unutmayalım.
Tamamdır.
Sizler de efendim gayet heyecanlısınız biliyorum. O halde <laughs> Esra ve Büşra için final etabının 4 harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi S ve 120 saniyemiz başladı.
Sarı. S-A-R-I.
Deneyelim sarı.
Sert.
S, E, R, T.
S-E-R-T.
O R nerede?
Sonda olabilir. Pas.
Pas dedik efendim. Geliyor yeni kelimemiz.
Skor.
Skormuş.
Bilemedim.
Hadi gelsin.
Niye? N-İYE.
Niye? N, I, Y, E.
Nane.
Nane.
N-A-N-E.
N, A, N, E.
Nare. N-A-R-E.
N, A, R, E. Nare. Maalesef sözlüğümüzde yoktu. Nameydi. Hemen geliyor yeni kelimemiz R ile başlıyor.
Rıza. R-I-Z-A.
Rıza. Hadi deneyelim Rıza'yı. A var orada değil. Türetelim bir kelime.
Hadi pas.
Pas dedik efendim. <laughs> Sağlık olsun.
Hızlı hızlı olalım.
Rastı. Hemen geldi G.
Gemi. G-E-M-İ.
Gemi. Hemen deneyelim.
Gaye. G-A-Y-E.
Gaye. Güzel bir deneme. Hadi gaye olsun.
Çok hızlı.
Gaye.
Evet. Ay çok stresli burası. <laughs>
<laughs> Aslında nelerde de yakalayabilirdik. Biraz final heyecanına mı yenik düştük dört harfli kelimelerde?
Evet evet. Bir dakika birazcık.
Hafif bir final heyecanı oldu ama şimdi. Efendim bu kelimeyle birlikte kasamızda biriktirdiğimizin yarısı olan 4335 lira şu an cebimizde arkadaşlar. 66 saniyemiz var. Heyecanlanmayı bir kenara bırakalım.
Hı hı.
Tamam.
Gidebildiğimiz yere kadar gidelim.
Tamam.
Aynen öyle.
Esra, hazır mıyız?
Efendim. Hazırım.
Büşra, hani o senin vardı ya panik olma özelliğin, hiç yeri değil.
Evet şu an biraz arttı.
Şimdi hayır, beraber yapacağız.
<laughs> Şöyle.
Siz kelimeleri bir şekilde söylemeye başlayın, harfleri ben zaten hızlandıracağım iyice.
Tamamdır.
Efendim Esra ve Büşra için final etabının 5 harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Hadi buyursunlar. Hadi yaparız.
Tamamdır.
Kelimemizin ilk harfi R, süremiz başladı.
Rahat. R-A-H-A-T.
R, A, H, A, T. Rahat.
Rakım. R-A-K-I-M.
Hemen deneyelim rakım.
Reşit. R-E-Ş-İ-T.
R-E-Ş-İ-T.
Ne yapalım? <laughs> Rakam.
Rakam deneyelim.
R-A-K-A-M.
Hemen rakam deneyelim. Ama yardım etmeyecek galiba.
Pas, pas, pas.
Pas dedik efendim. Bence de iyi yaptık. Pas dedik. Ruganmış. Hemen geldi yeni kelime. P.
Papuç. P, P, A, B, U, Ç.
P-A-B-U-Ç. Pabuç.
Pembe.
Hemen gelsin P-E-M-B-E.
P-E-M-B-E.
E ile bitiyor.
Pas. Pas.
Pas dedik. Tamam, sağlık olsun, projeydi. Hemen geldi yeni kelime, F ile başlıyor.
Fırat. F-I-R-A-T.
F-I-R-A-T. Hadi sakin bulacağız bu beş harfli kelimeyi. Yeni kelimemiz geliyor. Sözlüğümüzde yoktu. Hadi geldi. Ç.
Çamur. Ç-A-M-U-R.
Çamur. Hemen deniyoruz.
Çırak.
Çırak. Ç-I-R-A-K. M ile biten veya ortasında başka bir yerde ne olabilir?
Çorum. <laughs>
Çok kötüydü.
<laughs> Şimdi arada nispeten zor kelimeler var gibiydi.
Evet.
Ama oradaki sıkıntımız ne biliyor musunuz?
Üretmedim.
Yardım edecek kelimeler türetemedik.
Evet.
Beynimiz durdu şu an.
Evet.
Beynimiz çalışmıyor.
Ben de birazcık zorlandım bugün. Yani
Evde olsak kesin bunları bilirdik. Hepsini bilirdik.
Kesin yani şu an eve izlediğimizde yani nasıl bilemedik diyeceğiz eminim.
özellikle projeyi yani çok rahat yakalayabileceğimizi düşünüyordum. Çünkü çok fazla P ile başlayan kelime türetebilirdik.
Evet.
Orada bir zorlandık.
Evet.
Ancak yine de arkadaşlar birincisi günü kazandık, bunu unutmayalım.
Evet.
Evet.
Evet, beni çok mutlu eden bir meblağ olmadı ama elimizde boş gitmedik.
Evet.
Esra ve Büşra bugün bizden kasalarının yarısı olan 4335 lirayı kazandılar. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Üzüldüm biraz.
Ben de üzüldüm.
Ben de üzüldüm, evet.
Daha iyisini yapabilirdik.
Olsun. Bir daha geliriz.
Evet, o yüzden.
<laughs> Tamam.
Gene gelin arkadaşlar. Seneye yine bekleriz.
Tamamdır.
Programımız da inşallah harika bir şekilde devam eder ve sizleri yine ağırlarız. Neler söyleyeceğiz Büşra son olarak?
Çok güzel bir gün geçirdim. Diğer arkadaşlarla da çok iyi anlaştık. Böyle sanki cidden arkadaşlarımızla oyun oynuyor gibiydi. Çok güzeldi. Ben çok eğlendim.
Vallahi benim için de öyleydi.
Aynen. Sona gelmek de çok güzeldi.
Çok samimiyim.
Çünkü evde diyorduk ki yaparız ya. Yapar mıyız gerçekten? Cidden yaparmışız.
Bir de finale kalıyormuşuz diye konuştuğumuz yerdeyiz şu an.
Ha, kalıyormuşuz gerçekten.
Kaldınız da, günü
Evet.
Kaldık da.
de kazandınız. Esra, sen neler söyleyeceksin?
Ben de aynı şekilde çok eğlendim. Çok güzel bir vakit geçirdim. Evdeki gibi olmuyor asla ama yine de bir gelip denemelerini söylerim yani.
Ne güzel. Biz de sizin böylece iki kardeşin hayatında bir anı bırakmış olduk. O
Evet.
Teşekkür ederiz.
anıda yer almış olduk. Renk kattınız.
Teşekkür ederim.
Gerçek anlamda iyi ki geldiniz arkadaşlar.
Teşekkürler. Sağ olun.
Efendim, böyle durumlarda birazcık moralim bozuluyor. Lafı toplamakta zorlanıyorum ama gerçekten çok keyifli bir yarışmaydı. Ve söyledikleri gibi gerçekten de çok keyifli zaman geçirdik.
Evet.
O sebeple sizleri de bekleriz. Şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden lütfen bizlere ulaşın. Burada hep beraber bir anı yaratmış olalım. Hayattan böyle keyifli bir saati de hep beraber kazanmış olalım. Bizden sonra da ana haber var biliyorsunuz. Lütfen trt1 ekrandan ayrılmayın ve her zaman söylediğim gibi Sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.